Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yanımda oyun kamerasından Alp, diğer yanımda da oyun, e, oyun mantığından Bekir var. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi dört gece
Five Nights at Freddy's çekeceğiz arkadaşlar. dört.
sıçmaya, sıçmaya hazırlanın.
Biraz zor bu.
Oyun kermesinde beni görmüşsünüzdür. otuz altı videom var. Dağıtmaya devam edeceğim.
Oyun mantığında da beni görmüşsünüzdür.
<laughs> üç videosu. <laughs> Çok güzel.
İki videosu.
<laughs>
üç var üç. üç tane.
Arkadaşlar Watch Dogs serisine başladım.
Eee. Bak çok nasıl yaptım.
Çekiyorum. üç çektim. Birinci bölümü attım. iki ve üçü de açacağım. üçü Sonal'la çektim arkadaşlar.
Arkadaşlar Bekir arkadaşlar osurdu.
Bekir osurdu.
Yani şimdi
Başla, sesini aç oyunun.
Oo, çok zor.
Evet arkadaşlar, sesli şu an hiçbir yerden aydınlık gelmiyor arkadaşlar. Bekir <laughs> sızdırıyor.
Sıçıyorum altıma arkadaşlar şu an.
Gir bak bak. Arkadaşlar. Peki arkadaşlar. Kendi gölgesinden korkan insan. Bak bak. Sen ne yapıyorsun orada?
<laughs> Görüp Sonal'ın içindekiler.
Ben burada hiç korkmuyorum.
Yok seni götüne gireceğiz. Böyle
Ben daha ilk gece.
Ay.
Arkadaşlar canavar çıksın da şu an harbiden Allah her yer karanlık arkadaşlar.
Arkadaşlar cevap istiyorsanız hemen size cevap verebilirim. Aha böyle bırakıyorsunuz. Işığı açıyorsunuz, bekliyorsunuz.
Ya insan yerine kalkıyor. Niye böyle oluyor?
Sonra sonra uyuyorsunuz.
Allah Allah.
İnşallah arkadaşlar Alp kendi yani Alp arkadaşlar ben Bluetooth'la kullanıyor.
Bluetooth'tan attım arkadaşlar. Az önce daha iki dakika önce.
Arkadaşlar evet. Evet arkadaşlar da arkadaşlar şimdi Alp'in telefonunda sorun o. İki saat iki elinde duruyor oyun.
Lan bir git. İlk defa durmaya başladı. Köpek sesi arkadaşlar.
Biri geldi.
Arkadaşlar biri geldi. Sakin olun. Bekir. Neredesin? Aç lan aç ver ver ver.
Al.
Ver.
Al. Al artık al.
Arkadaşlar ekranı ben aldım.
<laughs>
Öcü.
Aa sikilsin. Arkadaşlar iki oldu, bir şey olmadı.
Saat iki. Gelmeye başlıyorlar.
Peki arkadaş korkuyor musun?
Bekir. Bekir orada mısın? Arkadaşlar Bekir'in sesi gelmiyor.
Arkadaşlar tavus, ta, tavus kuşu top e, ne, ne yokuş gibi kafasını zıplıyorsun içine.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Sonal, Sonal'la Bekir şu an kafasını kapat.
Yo ben geçti şimdi ya.
Sonal az önce açtı. <laughs>
Ya ben kalktım işte bir kere bak şimdi korktum.
Saat üç olsun da. Arkadaşlar heyecanı güzel ama ya.
Hadi be, saat ikide kaldı arkadaşlar.
Kaç tane full comeback şu anda te telefondayım.
Oh! Aha oynadı. Oynadı.
O bir şey değil.
Ve ilk defa oldu bu. Şimdi arkandan çıkarsa görürsün.
O bayağı piksellemesi gerekiyor. Fırın kapılarda.
Saat üç oldu arkadaşlar.
Kaç saat dörtte gidiyor.
Ne dördü be? ikide gelmeye başlarlar, senin boş anını yakalayacak.
O işte. Arkana bakmayı niye unutmuyorsun?
Bakıyoruz be. Her tarafa sırasıyla bakıyorum ki zaman geçsin. Yine aynı şey oldu. Bu Freddy saldıracaktı arkamızdan ne zaman?
Evet, o beş beş şey yapması gerekiyor. Piksellenme.
Aha gördün. Gördün değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar gördünüz mü? Orada. Her an sıçrayabilir. Arkadaşlar.
Işığı gitsene hemen, ışığı aç hemen be.
Lan yine gördüm. Yine gördüm. Sonal. Arkadaşlar yine gördüm. Anam bir de ara boşluğa bakayım.
Işığı.
Heh, ara boşluğa. Sonal açın lan gözünüzü. Bekir'e bak. Aha gitti. Lan lan. Şey bir çıktı arkadaşlar.
Ya.
Arkadaşlar dibimizde. Yine gördüm.
Ben şu
Saat dört. Lan yine gözüktü ya. Arkadaşlar dört oldu lan. Yine gördüm, tövbe tövbe.
Görmez olaydım.
Arkadaşlar. Arkana bak.
Arkadaşlar ben şuna bak.
Arkamda. Ah. Anam hareket etmedi. Etmesi gerekiyor. Saat dört.
Bu ben ben şu an.
Anam burada da göremedim.
Abi ben şu an telefona bakıyorum. Belki karşımız bütün başından beri toprağın altına gömülü.
<laughs> Saat beş. Arkadaşlar beş saat. Gece bir mi tamamlanacak? Arkadaşlar. Ulan burada ölmeyelim lan. Hadi be ne ucusun. Burada çıkarsan var ya gebertirim seni. Lan dur lan. Ne nerededir lan?
Oraya bakma. Orası önemsiz.
Hayır.
Aha. Boş anımızı yakalayacaksın ha. Bok yapan. Terledim lan. Arkadaşlar terledim şu an. Aha yine gördüm. Hadi lan beşte kaldın. Altı. Arkadaşlar gece biri tamamladık. Çok güzeldi. Adam ışığı aça aça bir yerlere baka baka geçtik arkadaşlar.
Arkadaşlar size ben onu izledim ama bu yalnız sağımdaki Bekir Üngör izlemedi.
Tövbe.
Ha bu ver, bu ben çok yapıyorum bunu. Verin. Bunu ben çok yapıyorum.
Ver lan.
Ver lan.
Sonra ver lan, korkuyorum ver. Arkadaşlar gece ikiye başlamış durumdayız.
Ha bu geceki arkadaşlar bu mini game. Arkadaşlar açıklayayım arkadaşlar bu mini game. Adam X'e gelmesi zorunda. Biz ışık tutuyoruz, adam bize gelmemesi. Gerisi öldürülmesi.
Tipe bak. Tipi kayık arkadaşlar bunu ya. Çünkü ses.
Arkadaşlar bu Bunny. Bu da bir Purple, Purple Gun'ın yavrusu. Evet bak altı bu da.
Pislik.
Purple Guy Kınçla.
Yavrusu olmuyor. Küçük küçük çok fazla.
Arkadaşlar Bekir ilk defa <laughs> kafasını çıkardı. Gece bitti ya. <laughs> otuz yedi saniye, otuz beş, otuz dört.
Hmm. Artık telefon kırmızı şey yanıyor. <laughs>
Bakayım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Saat kaçta? Saat daha dokuz.
yirmi saniye. Çıkmasın lan şimdi. Aç lan ışığı.
Niye ki?
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Peki bak, peki bak, peki bak.
Aç lan aç.
You dead.
Tövbe. Çok kötüydü.
Tubası. Evet.
Ve gece iki.
Çünkü çünkü arkadaşlar hiç macera yaşamadık.
Sana al alayım.
Hayır, geceki benim.
Sonra al.
Hadi al. Bekir arkadaşım, Bekir, Bekir hiç tutmadı. Hiç tutmadı.
Bekir altına ediyor uğraş. Arkadaşlar gece ikide kesin öleceğiz. Daha da
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bende bunun Halloween editi var. Daha da
Bende de var.
Ben de yok.
Var.
Yok.
vallahi girdik.
Bilgisayarda var.
Ben mi haklıydım?
Hmm.
Evet arkadaşlar her yere bakalım. Böyle bakın.
Arkadaşlar Bekir arkadaşımızda bunun daha kötüsü var. Hollow Editor. Ama bilgisayarda boş boş gigabyte ya da megabyte kaplıyor. Oyunun resmini görünce altına sıçıyor.
Videomuzda dokuz dakika oldu bu arada. Şimdi.
O arkadaşlar Android'lerde sorun işte arkadaşlar. On
Aha!
pikseller başladı.
Arkadaşlar çok çabuk, saat on ikide biz nasıl dayanacağız altıya?
Arkadaşlar Android'lerde on beş dakika video çekmemiz süremiz var. O telefon hepsi. on beş dakika video çekebiliyoruz. O yüzden sorun var işte.
Pislik o da. Ama on beş dakika sonra video biter mi?
Hayır, YouTube, YouTube'a atılmaz. Arkada piksellenme var. Abi abi bu arada bir şey.
Seninki öyle mi?
Hayır değil aslında. Ne oldu?
Seninki on beş dakikadan fazla çekebilir yani.
Yo, çekebilir. Benimki sınırsız çıktı.
Aha. Evet arkadaşlar. Şu an etrafta görevim saat bir.
Hayır. Bir şey ama ortaya sakın bakma artık. Ortaya bakma.
Aha.
Ortaya çünkü Fox çıkıyor. O da gereksiz. Gece beşe çıkıyordu. ikide çıkmıyor.
Aha gördüm vay ibne.
Göz mü gördün?
Gözüktü bize oradan. Çıktı ve öküz kadar şahaliyle. Evet arkadaşlar her yere bakalım ki gelemesin. Her yere aydınlatacağız sıra sıra. Tık burada da yok çık. Tık. Burada da yok çık. Dön arkanı. Burada da yok çık. Bak buraya.
Arkadaşlar. Bekir arkadaşımız kafası büyük.
Burada da yok çık. Bakın arkadaşlar böyle oyalayacağız işte. Çık.
Arkadaşlar. Şimdi çok büyük ameliyat yapıyorum Bekir.
Arkadaşlar iki saattir ben oynuyorum.
Arkadaşlar Bekir abi arkadaşımızın kafası kalkmadı gitti. Aha.
Göremedim ya.
Al bak bak güzel. Neyse bak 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 bak.
Arkadaşlar şu an Bekir eziyor.
Arkadaşlar ben bir de bir alım kaldırıyorum bakmıyor.
Saat iki arkadaşlar vardı.
<laughs> Arkadaşlar şu anda gözü kapalı. O arkadaşlar bu gelmiyor.
Hadi lan saat üç olsun. Arkadaşlar hiç hiçbir yerde gözükmüyor.
Arkadaşlar gözü gözü görmedik, karanlıkta oynuyoruz.
Tam karanlık yani.
<laughs>
<laughs> Osurdu yine arkadaşlar.
Bu Bekir.
Sana al.
Allah Allah.
Arkadaşlar.
Saat üç oldu arkadaşlar.
Son üç saat. üç saat.
Alın.
Amına koyayım.
O nasıl iyi? Kimsenin ben.
Kim geldi?
Tövbe.
Bunny.
Tövbe tövbe.
Arkadaşlar.
Bence burada videoyu bitirelim.
Yok yok.
Hayır ya, devam edelim.
Devam.
Continue'den arkadaşlar. Gece gece ikiden.
Arkadaşlar Bekir kaybı tuvalete gidiyor. Bakalım.
Tuvalete Bekir sen.
Yatakta biraz su ıslaklık var.
Arkadaşlar yatakta.
Nerede?
Şaka yapıyoruz ya. <laughs>
Işığı kapat.
Arkadaşlar biz ışığı kapatalım. Evet kapattık. Devam ediyor.
Arkadaşlar Bekir'imiz gitti. Ömür boyu gelmez bir daha.
Arkadaşlar bunda da yanarsak videoyu sonlandıracağız.
on beş dakika video, on beş dakikamız var.
Hani daha uzun sürede çekebiliyordun lan?
Hayır, çekme değil. YouTube aktarma süresi. on beş dakikadan at, at, aktarmıyorsun.
He.
Sonunda bu.
üç dakika geliriz zaten.
Kaç kaç dakika oldu ya?
Saat on iki. Aha!
Ne oldu?
İki tanesi birden çıktı.
Ananı sikeyim. Ananı amına koyayım ya.
Arkadaşlar ne çıktı, biz videoyu burada bitirelim. Sanal'dan bitirdi değil mi? Evet arkadaşlar, bir sonraki Sonal'ın videolarında görüşmek dileğiyle, hoşça kal.
Bana. Arkadaşlar bu Alp'teydi.
Sana sen de bir hoşça kalın de.
Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.